Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Ben iyiyim, şükürler olsun. Dün arabayı bu tarafa park edemedim. Yer yoktu. Şimdi arabayı alacağım. Yaren'i evin önünden alacağım. Çünkü kutu var. Karaca'nın kutusu. Bugün tencereleri değişeceğim. Ama ilk olarak Yaren'i bırakacağım. Hastaneye gideceğim. Oradan da Fatmacığıma gideceğim. Fatma ile bugün kahvaltı yapıp çarşıya ineceğiz. Dün aramıştı beni. Öyle gidelim hadi bakalım. Sonra anlatırım size. Evet, geldim arkadaşlar. Bu sene kaç kere geldim bu hastaneye bilmiyorum. Daha da geleceğiz ama Allah böyle dertlerle gelmeyi nasip etsin. Beterlerinden korusun. Şimdi ablamı arayayım bakalım. Ay düşüyordum. Zonguldak yanıyor arkadaşlar. O kadar sıcak ki maşallah diyeyim. Şimdi Fatmacığıma gidiyorum. Orada konuşuruz inşallah. Evet, ben Fatma'ya geldim. Hatta saat... Fatma saatin doğru değil mi? Yes. Heh. Saat on iki buçuğa geldi. Şimdi güzel kahvaltımızı yaptık. Sofrayı kaldıracağız. Birazdan Fatocuğumla beraber çıkacağız. Kanı verdim arkadaşlar. Normalde ablam alacaktı. Ama hoca kendini nasıl hissediyorsun dedi. Halsizliklerim iyi hocam dedim. Ama saç dökülmesi, işte üşüme, özellikle ayaklarım buz gibi dedim. O da dedi ki öğleden sonra ablan gelmesin, sen de gel çünkü damardan ilaç verebilirim dedi. Eğer yeterli seviyede dolmamışsa depolar ilaç verecekmiş. Sanırım feritin verecek, bilmiyorum kan mı onu da sormadım. Neyse, bizim Fatma ile planlarımız biraz alt üst oldu. Ama beraber hastaneye gideceğiz. Hatta Fatma yanımda olacak, arabayla gideceğim. Buralar da hep rampa ama çok şükür geldim. Şimdi Fatocuğumla gideceğiz. Hastanede işlerimizi ayarlayacağız. İnşallah vakitli bir şekilde bugün planladığımız gibi, dün planlamıştık bu arada da ben sizlere söylemeyi unuttum. Sahile gideceğiz, oturacağız. Arkadaşımla şöyle güzel, keyifli bir gün geçireceğiz. Hava da çok güzel. Ev tişörtümü böyle çantama koymuştum. Hatta eşortman da vardı. Ben böyle gittiğim yerlerde rahat edemiyorum. Hemen tişörtümü giydim. Dediğim gibi karnımızı da doyurduk. Arkadaşımın eline koluna sağlık. Birazdan hadi gidelim bakalım. Şimdi size ne göstereceğim. Fatma üstünü giyiniyor. Yavaş yavaş çıkacağız. Benim arkadaşımla beraber böyle tel kırma takımlarımız var. Fatocuğumla yapmıştık. Örneklerimiz bile aynı. Onun o zaman salon takımı bordoydu. O böyle bordo gibi yapmıştı. Şimdi Fatma'ya diyorum ki bunun renkleri sanki daha kırmızıydı. Böyle hala kullanıyor. Tel kırma ben çok severim. Hatta bayağı bir kullanıyordum da. Şimdi sehpalara falan uymadığı için kullanamıyorum. Bir de şunu göstereyim size. Bakın bir de burada var böyle. Buna sadece dilim yapıp serpme atmıştık. Böyle akşamları falan oturup yapıyorduk, ne güzel. Ey gidi günler. Şimdi görünce size de çekeyim istedim. Fatocuğum hala kullanıyor. Ne güzel günlerdi. Valla bunu düz dedim ama. Aynen düz. Bak kaç senelik kararıyor diyorlar ama. Yani tabii ki o ilk parlaklığı olmuyor. Ama yine de çok güzel. Bana bakın bakın. Fatma'nın evine giriyordum. <laughs> Ama bilerek böyle geldim. Çünkü buralar yol olduğu için en rahat burasıydı. Fatma da zaten bana söyleyecekmiş. Yeşo kapının önüne kadar gel diye. Buralar müsaitti. Şimdi arkadaşımla ayaklarımızı giyelim. Buralar çok güzel, çok yeşillik böyle. Çıkalım bakalım.
Evet, şimdi ne yapıyorum? Size Fatocuğumu tanıştırıyorum.
Merhaba.
Fatma ile şimdi hastaneden çıktık. Özlem ablam böyle güldük, eğlendik. Sonuçlarımı da aldım arkadaşlar çok şükür. Kanım e, böyle istenilen seviyede değil ama iyi. İki kutu daha ilaç verdi. Damardan ilaca gerek kalmadı. Şimdi Fatocuğumla <laughs> beraber gülüyor. Kameralara alışkın değil benim arkadaşım. Şimdi beraber liman arkasına gidiyoruz. Hadi bakalım. Haydi Fato. <laughs> Şimdi biz, burası yeni oldu.
Ay Yeşim, buralar ne olmuş böyle? Hmm.
Şimdi biz Fatma'yla ta şuraya gideceğiz. Ama hemen denizin kenarına geldik ya, esintiler başladı. Değil mi?
Aynen.
Yürü yürü gelemedik.
Bu yol bitmez kızım.
<laughs> Ay. Niye bitmez? Az kaldı. Ya arabalar, burası adliye ya Fatma.
Rüzgar beni geri geri itiyor.
<laughs> Zayıflıktan. Zayıfsın ya.
Uçacağım şimdi.
Yok, ben varım yanında. Bir şey ne diyordum? Buralar adliye ya. Buralara park edemem diye yukarı geldik işte. Neyse. Söylenmeyelim, yürüyelim Fatmacığım. Buralar da açılmış bak.
Evet, çok güzel oldu.
Denizin güzelliği. Bak buralar esmiyor Fatocuğum.
Evet.
Vallahi iyi ki çıktık bugün.
Ay şükür arkadaşım.
Artık bunu sık sık yapacağız değil mi? Söz veriyor musun milyonların önünde?
Söz. Ay.
<laughs> Veriyor musun?
Bak işte söz verdim mi tutmam lazım.
Tutacaksın, tutarsın artık. Senin için de güzel oldu. Bak ne güzel.
Çok şükür, Allah razı olsun.
Geçen ben seni dedim videoda çıkmayı çok sevmiyor diye.
Evet, çıkmıyorum aslında da bugün seni kırmadım.
<laughs> Aynen. Aynen ama aşacağız bunları.
İnşallah.
Zaten beni arayıp da Yeşo yarın böyle böyle gidelim deyince şok geçirdim. Ama güzel oldu gerçekten. Şimdi hep beraber şuraya gidelim arkadaşlar. Buranın köfte ekmeği çok güzel.
Çok şükür.
Evet, Fatocuğumla kahvaltıyı güzel yaptık ama acıktık. <laughs> Çok yol kat ettik.
Aynen.
Gerçekten yeriz şimdi.
Fatocuk çok yoruldu.
<laughs>
<laughs> Nefes nefese.
Kilolu olan benim, zayıf olan bu. <laughs> Canı çıktı. <laughs> Allah seni Fatma. O çıkmadığın için bacım. Değil mi?
Aynen.
Vallahi hamlamış. Gerçekten benim, ben Fatma'nın, sen benim yarımsın yani. Ben kiloluyum senden.
Evet.
Ama bak bende hiç tıkanıklık yok, görüyorsun maşallah.
Ya ne neyin varmış be?
<laughs> Fatokan ilaçları işte açtı bacım.
Maşallahın var ya. Hayır canım. Olacak o kadar, sağlığın olsun.
Aman hiç sağlık olsun aynen. Şurada oturmayız değil mi?
Aynen.
Ön tarafta oturalım.
Hı hı.
Bakalım bir esmeyen yer.
Hı.
Cami de çok güzel görünüyor Fatma her yerden ya.
Ay süper ya. Vallahi şu manzara var ya.
O cami çok güzel. Aynen.
Her şeye bedel.
Aynen.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Çok şükür.
Güzel memleketteyiz de değerini bilmek lazım.
Evet. Aynen işte bak demin deniz ne kadar kötüydü değil mi?
Evet.
Yosunlar içindeydi.
Evet.
Deniz kokusu sever misin?
Çok.
Ben çok sevmem de Barış çok seviyor.
Bayılırım. Toprak kokusu, deniz kokusu.
Hmm, Barış da bayılır.
Bu deniz kokusu vurdukça hemen diyorum Barış çok sever. Acayip seviyor.
Aklına geliyor değil mi?
Aynen çok seviyor. Evet hadi bakalım gidelim. Allah aşkına manzaramıza bakın. Fatma ile şöyle o kadar bir uç kısmı <laughs> oturduk ki inşallah aşağıya düşmeyiz.
Kendimi denizin içinde hissediyorum şu an.
Ama çok güzel değil mi? Diğer yerler doluydu.
Çok harika. Aynen.
Birazcık esinti var ama o da olsun. Yoğunluk var bakalım. Daha sipariş vermedik. Bak karşılar güzel gözüküyor.
Aynen. Dümdüz.
Fatma istersen yer değiştirelim.
Hayır hayır. İyiyim iyiyim.
Evet köfte ekmekler geldi. Fatmacığımın ayranı. Kısmetim bak iki kaşık var. Şaka gibi acı biberimiz.
Evet.
Hadi bize afiyet olsun. Hadi Fato. Şöyle yapalım. Yan yan gidiyor. <laughs> Evet saat beş oldu arkadaşlar. Fatmacığımla ayrıldık. Aslında onu eve bırakacaktım ama altı gibi, hatta altıyı geçince arabaya bakmaya gelecekler. Benim de A V M'de işim var. Karaca'ya gideceğim. Şimdi nereye gittim? Kaç gündür şu çaydanlığı almayı unuttum. Çaydanlığı verdiğim beyefendinin eşi beni izliyormuş. Beni görünce aa YouTuber hanımefendi <laughs> eşim sizi izliyor dedi. İsmini sormayı unuttum ama buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum kendisine. Tekrardan ellerine sağlık eşinin de. Şimdi gidelim. Evet şimdi Karaca kutusuna koydum. Tencereleri hızlı bir şekilde getireyim. Arabayı hemen buraya park ettim. Ondan sonra da yarene bir şeyler alacağım. Eve gideceğim. Saat beşi geçti arkadaşlar. Buralarda dağılmış. Evet şimdi gördüğünüz gibi Karaca'dan çıkıyorum. Tencereyi verdim. Benim ilk aldığım bunlardı. Bunlar iki kere hatta değişti. Sonradan da hangisiydi? Şunları almıştım. Vallahi bakın kırmızılar görünürde yok. Yapacak bir şey yok. İnşallah ellerinde vardır. Ellerinde yoksa o zaman durum kötü. Niye kötü? Üstüne para verip farklı tencere almam lazım. Ben de o durumda tencere almam galiba. dört bin lira olmuş. Neyse şimdi yarene Popeyes'tan yemek alacağım. Canım çıktı. Ama güzel bir gündü. Bugün aktüelleri unuttum gezmekten. Şimdi araba için gelecekler. Onları beklerken aktüellere bakayım. Bir şey kalmamıştır ama hem de yarene çikolata alacağım. Yürümüş olayım dedim. Bunlar mı gelenler bilemedim. Hasır duvar saksısı falan ama bir de arka tarafa bakalım. Mini çiçeklik diyor. Şöyle elli T L. Şunlar geçen haftadan vardı. Çok güzeller. Ay bir saniye. Şunlar gelmiş herhalde yeni. Bu saate bir şey kalır mı? Kalmaz. Makrome falan hiçbir şey kalmamış. Benim aldığım tepsinin yuvarlağı bu. Geçen haftadan beri var da ben bir kararsız kaldım. He orada bir tane var galiba. Durun bakayım. Yoksa hiçbir şey kalmamış. Vallahi tavalar var. Bunlar bu hafta değil galiba. Bakın bu kalmış. Büyüğü kalmamış ama bu kalmış. Sadece bu kalmış. Bu da ne? Göstereyim size. Ben de ördüm bunlardan. Birçoğunuz da örmüşsünüzdür kesin. Bir bu kalmış. Bunun fiyatı da yazıyor mu?
Yazmıyor. Ana bu sefer hiçbir şey kalmamış gerçekten, şaka gibi. Şu neymiş? Aa, kağıt fener. Bu çok güzel oluyor. Uçuruyorlar böyle. Cüzdanı da alayım da. Bakın ablamın aldığının şöyle kremi de var. Bunlar geçen haftadan. Benim bir tanesinin böyle ucuna bir şey sürülmüş gibi de. Şunun fiyatı düşmüş. Ay anneme aldığıma bakın, otuz beş T L'ydi bu. altmış. Ha bir de şu hoşuma gitti, kare. Küçük ama altmış beş T L. Baksam şu an almam da böyle bir tane istiyorum ama bu kareler hoşuma gidiyor. Bir bakalım sizle beraber. Bir de şöyle kapaklı var, o da altmış beş. <laughs> Annem bardak almış diye onlardan bana babamı aratmış da bulamamış. Ay bunlar güzel ama. Kutuyu düşürdüm bir saniye arkadaşlar. Kutuyu düşürdük. Elim ayağım tutmuyor artık, yoruldum valla. Güzel ama ufak. Şimdi onu kutusuna koyacağım. Yok, annemin aldığından değil. Bunlar zaten sanırım geçen haftadan. Şunu kaldıralım. Bir de bunlar bu haftanındı. Ben bir de ne için geldim biliyor musunuz? Böyle güzel bir şey varsa bugün inme şansım olmadı. Yani gezme şansım. Yarın bizi yengem davet etti de ona oturmaya gideceğiz. Böyle güzel bir şey bulsaydım alacaktım ama bulamadım ya. Bunlar da ne bileyim. Neyse yarın ablamla ya erken ineriz, çarşıdan bakarız. Bilemedim. Şu bardağın teki olsaydı aslında bu da güzelmiş de. Neyse artık şöyle bir bakmış oldum ben de sizlerle birlikte. Şu falan kalmamış aslında, ona bakacaktım ama üşenmesem yukarı gitsem mi diyorum. Şu şekerlik de olsaydı onu da alabilirdim aslında. Yanına bir şey alıp da ama neyse artık. Aksu'dan güzel bir şey bakarız. Hiç çarşıdaki enerjim yok çünkü ben yedi buçukta kalktım ve yedi buçuktan beri bugün hastaneye git, Fatma'ya git, tekrar hastaneye git, çarşılarda dolaş, pert oldum. Evi bugün kaderine bıraktım. Buna çok gülenler var ama gerçekten bugün kaderine bıraktım. Getirdiğim çaydanlığı bile daha ciflemedim. Diğerleri de ciflenmiş bir durumda orada beni bekliyorlar. Yaren karnını doyurdu. Bir de gelirken sinir oldum. Popeyes'tan aldım. Patatesi içine koymamışlar. Kolayı da öyle bir koymuşlar. Arabadan tam indim. Allah'tan arabada patlamadı. Ne yapardım bilmiyorum. Pat diye kola bir düştü. Evde kola vardı. Normalde hiç adetim değildir. Asla böyle bir şey de aramam. Hiç kimsenin gönlünü kırmam. Çünkü insanlık halidir. Yapabilirler. Ama bu bir değil, iki değil. İnanın her sefer böyle olmaya başlayınca Tabii böyle üst üste değil, ara ara. He benim de hatam oldu, kontrol etmem gerekiyordu da Yaren istediği şeyler farklı oluyor. O yüzden içinde ne var ne yok bakmıyorum ben de. Eve bir geldim, patates yok. Dediğim gibi hiç yapmadığım bir şey, vallahi aradım, söylendim. Yani dedim bu ben patatesinde değilim ama birazcık daha dikkat etseniz. Yani geri gelsem dedim kaç kilometre var dedim, hani gelmeme değmez falan. Özür dilediler. Ya bilmiyorum, tabii ki onlar da yoğunluktan kafaları da karışık oluyor ama ben de haklıyım. Çünkü gerçekten bu bir değil iki değil, yani bayağı bir oldu. Eşim şimdi buradan izleyince çok şaşıracaktır aradığıma. Çünkü ben hayatta arayamam. Ben oraya gidip mesela patates koymamışsınız bile diyemem, hakkımı savunamam. Öyle bir yapım var. Ama ben de herhalde yaş ilerledikçe böyle gözüm açıldı. Neyse, Yaren karnını doyurdu. Şimdi bir Nescafe mi yapsam bilemiyorum. Üstümü çıkarmadım. BİM'e gittim geldim. Dediğim gibi yarın yengeme gideceğiz. Aksu'dan hediye bakacaktım ama maalesef fırsatım olmadı. A V M'de de hiç aklıma gelmedi de artık yarın ablamla halledeceğiz. Belki dedim bazen BİM'e böyle çok güzel değişik şeyler geliyor ya, takım falan. Öyle içime sinen bir şey olursa alırım diye düşündüm. O da olmadı. Yani üstümü de artık çıkartacağım çünkü saat yedi oldu. Belki de yediyi geçti. Barış altıdan sonra gelecekler dedi. Gelen giden yok. Ya işleri çıktı bilemiyorum. Zaten karı koca çalışıyorlarmış arabaya bakacak olan e, beyefendiyle hanımefendi. Ama dediğim gibi gelen yok. Eğer uyursam sesim çıkmazsa anlayın. Çünkü gerçekten uyuyacak gibiyim. Bu arada süt tozum bitti. Geçen bir arkadaş demiş ne olursun süt tozu kullanma diye. Evet haklısınız da işte alışkanlık olmazsa birazdan şöyle sütle Nescafe yaparım. Uyumadan. Bugün gerçekten çok güzel bir gündü. Çok keyif aldık. Tekrardan Fatmacığıma teşekkür ediyorum. Öyle arkadaşlar. Birazdan tekrar buluşuruz inşallah. Vallahi arkadaşlar kendime sütlü kahve yapmaya karar verdim. Size bir şey söyleyeyim mi? Görebilecek misiniz bilmiyorum ama şuram gözüküyor muyum bilmiyorum da bir ağrıyor sabahtan beri. Sabah demeyeyim de Fatma'ya gittiğimden beri bu boşluğum ağrıyor. Ben size bu arada söyledim herhalde kanım falan iyi çıktı. Aha az daha kırıyordum Allah'ım. Hatta şunu da çıkarmadım. Hangi fincanla yapayım? Vallahi Barış yok ya, fincanlarımı da kullanmaz oldum. Evet. Osmaniye'deki bacım Fatoşcuğumun hediyesiyle yapalım. Ay işte öyle arkadaşlar, vallahi billahi gelen giden yok, sanırım bugün gelmeyecekler. Yarın da biz evde yokuz. Gelirlerse artık yapacak bir şey yok. Hava güneş açtı. Ay ıspanağı yıkadım, o da dolapta kaldı. Hava güneş açtı diyorum. Hava güneşli ama ve lakin kombiyi açtım. Çünkü Yaren de üşüdü. Ben de üşüdüm. <laughs> Şimdi Fatma'ya ses attım. Vallahi Yeşo ben pert diyor. <laughs> Ay, ay gülünce bile ağrıyor buram, tövbe estağfurullah. Canı çıktı. Benim de onun da. Sütümüz de başka yokmuş, alsaydım iyi olurdu. Normal e, böyle sade Türk kahvesini evet seviyorum ama ben sütlüyü de çok seviyorum gerçekten.
Döktüm mü ben bunu? Yok. Şöyle birazcık daha ekleyelim. Süte falan zam gelecekmiş yine arkadaşlar. Vallahi bebeği olanlar şimdiden bari alsınlar da. Ne kadar alırsanız alın. Bitiyor gerçi de. Öyle işte. Bir ütüm var. Bir ütüm var. Ne var bana ütüye yardıma gelseniz. Vallahi bazen böyle ütü yapamıyorum dediğim zaman ah Yeşo keşke yakın olsak da gelsek diyenler oluyor. Allah razı olsun hepinizden. Yine annem için çok güzel dualar etmişsiniz. Allah bin kere razı olsun her birinizden. İyi ki varsınız gerçekten. Şimdi kahveyi de şöyle atacağım ama bir bakayım. Bu kahveliğimi seviyorum. Eğer bulsaydım bundan alacaktım bugün yengeme niyet. Yanına da böyle tekrar bir şey alırdım. Güzel olurdu ama bulamadım işte ya. Bunun şeyi nerede acaba? Bir saniye arkadaşlar. Bu arada evi çok beğenmişsiniz. Vallahi evi ben de beğendim. Hatta birçok arkadaşım gidecek olsam bile yatırım amaçlı al demiş. Haftaya büyük bir olasılıkla belli olacak arkadaşlar. Bakalım Allah'ın izniyle alabileceğiz mi? Nasıl olacak? Biliyorsunuz o kredi işleri hemen olmuyor. Evde, yani ev diyorum, araba da daha satılmadı. İşte bakalım arabaya hafta sonu mu gelirler? Ne zaman gelecekler bilmiyorum ki. Neyse çok konuştum. Hadi kahveyi yapayım. Ondan sonra buluşuruz tekrar. Bu arada kahve olurken şunu BİM'den aldınız mı bilmiyorum. Çilekli cheesecake dolgulu diyor. Bir kere aldım. Yaren çok beğendi. Demin bundan aldım. Şimdi bir dilim şöyle kendime alayım. Mis gibi çilek kokuyor böyle. Zonguldaklı olanlar liman arkasını bilmeyen yoktur. Ama olur ya hiç gitmeyenler varsa, vallahi bugün Fatma da söyledi, duymuşsunuzdur. Oranın köfte ekmeğinin tadı hiçbir yerde yok arkadaşlar. Çok güzel. Bize ilk eniştem böyle alıştırmıştı. Allah razı olsun, kaç kere getirdi. Çikolatayı ne yaptım görüyor musunuz? Benim yapacağım iş bu kadar olur. Şöyle dörde böleyim en iyisi. Aynen şöyle yapayım. Neyse bu da ziyan olmayacak ama parçaladım.
Geldim inan bana der yeniden, neden zoruna gidiyor her kelimem yeah.
Allah aşkına şu güzelliğe bakar mısınız? Üşenmedim, balkona geldim. Aslında balkon akıtılacak ama olsun. Mis gibi kahvem, çikolatam ve suyum. Bana afiyet olsun.
Evet, çaydanlığı güzel cifledim. Çok hafif böyle sarartısı var gördüğünüz gibi ama dışında falan bir şey kalmamış. Şimdi ablam aradı, uzun uzun ablamla konuştuk. Şurada bir leke kalmış. Neyse, pırıl pırıl olmuş. Üstü getirmemiştim biliyorsunuz. Altıda yirmi beş T L'ye yaptırdım. Uyuyamadım. Kahveden sonra açıldım. İyi de oldu. Şimdi çayım kaynasın. Çaydan sonra da kapanışta buluşuruz inşallah. Saat dokuz oldu arkadaşlar. Çayı demledim, buraya geldim. Fotocuğumla dolaştık, gezdik, köfte ekmek yedik. Bayağı bir oldu. O yüzden midem kıyılır gibi oldu. Birazdan ne yapacağım? Hemen zeytin, peynir, domates oturacağım çayla beraber yiyeceğim. Aslında bu saatte yemesem iyi ama yiyeceğim yani, karnım acıktı. Neyse, bugün Fatocuğumla çok güzel eğlendik. Beni o aramasına rağmen inanın bana o kadar dua etti ki Allah senden razı olsun diye. Müzik açtık, son ses giderken gelirken böyle yabancı müzik çok seviyor. Gerçekten keyifliydi. Liman arkası zaten çok güzeldi. İnşallah bundan sonra tekrarı gelir. Fatma'ya diyorum ki bak Foto diyorum. Ben ona genelde Foto derim. Bugün varım, yarın yokum. Ona göre diyorum, bak gülüyor. Ama gerçekten öyle. Buradayken tabii ki arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmek istiyorum. He, yani işi gücü olanlar var. Canları sağ olsun, ne diyeyim arkadaşlar. Kapım gelene açık, çağırana hemen giderim. Ama görüşemediğim çok arkadaşım var. Maalesef ki herkesin bir hayat koşturması var. Neyse, bugün gördünüz koştur koştur bir gün geçirdim. Her şey çok güzeldi. Karaca'ya bilseydim öyle akşam vakti koştura koştura gitmez, Fatma ile daha çok vakit geçirirdim. Arabaya gelecekler sandım ama gelmediler. Vardır bunda da bir hayır, sanırım işleri çıktı. Neyse, tencereyi verdim. Eğer ellerinde o tencereden varsa aynısını alacağım. Siyahını da alma şansım var eğer kırmızı yoksa, ama başka seçersem sanırım fiyat farkı ödeyeceğim. E şimdi geçenlerde bir hanımefendi bana yazmış. İlk defa mesaj yazdığı için adı aklımda kalmadı. Demiş ki o tencere sizin hatanız oldu. Siz o tencereyi yağladınız ve fırına attınız demiş. Benim döküm tenceremle bu tencereyi karıştırmış. Ben de ona izah ettim. He, ama şöyle bir şey var. Bu tencere fırına giriyor. Blender kullanılıyor. Metal kaşık, işte çırpıcı, her şey kullanılıyor. Ben bunları yapmadığım halde bir seneden fazladır güzel kullandım. En uzun bunu kullandım zaten. Ama yine de çizildi. Çorba tenceresinin ortası, pilav tenceresinin yanları bayağı bir çizildi. İkisini çok kullanıyorum. Allah'tan on yıl garantisi var. O yüzden değişime gitti. Ama kararsızım. Tencere almayıp başka bir şey alsam, Schafer'dan mı takım alsam diyorum. Ama yani Karaca'dan gerçekten böyle acil alacağım ihtiyacım da yok. Bu sefer füzülü olacak. Bakalım ne yaparım ben de bilmiyorum. İnşallah ellerinde vardır bu tencereden. Öyle yani, o hanımefendiye de söylemiştim ama buradan yine söyleyeyim. Tencereleri karıştırmış arkadaşlar.
Öyle bugünü de bitirdik gördüğünüz gibi. Bu arada annem de doktora gitti, söylemiştim sanırım. Kemik erimesi olduğu için tekrar ilaca başlatmışlar. Öyle yani annemle de konuştum. Ben de tekrar kan ilaçlarını devam edeceğim. Şükürler olsun daha iyiyim. İnşallah daha iyi olacağım. Bir an televizyon açılıp kapanır gibi oldu da. Evet, o zaman lafı daha fazla uzatmayalım. Biz de dinlenme faslına geçelim. Çünkü yarın da bizi yoğun bir gün bekliyor. Yengeme gideceğiz. O zaman ne diyelim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Yarın hafta sonu cumartesi hepinize güzel bir hafta diliyorum. Bizim için de güzel bir hafta olacak. Elif de bakalım inşallah gelecek. Hatta babam da gelecek. Amcam babamın gelmesini de istemiş. İnşallah yine çekebilirsek sizlere çekeriz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah kısmet ederse yarın inşallah ne yapıyoruz? Tekrar burada buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her zamanki gibi hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.